Rüyada canının baklava çekmesi işinde çok ilerleyeceğine, çok büyük bir rahatlığa ereceğine, işinin istediği gibi yürümeye başlayacağına, kalbini sızlatan sorunlardan uzaklaşacağına, elinde bulunan imkanları kullanarak sorunlarına çok daha iyi çözümler bulacağına, çocukları ve torunları ile güzel günler geçireceğine yorumlanır. Rüya alimine göre rüyayı gören kişinin doğru kişilerle çıkılan yolda büyük başarılar elde edileceğine, aile hayatında çok güzel bir birlikteliğe yelken açılacağına, işveren koltuğunda oturacağına, kuracağı yeni düzende yeni insanlara yer vereceğine, atılan adımlar sayesinde çok tanınan ve sevilen biri olunacağına, sevdikleriyle olan güzel zamanlarının tadını çıkaracağına yorulmaktadır. Rüyada canının baklava çekmesi aile içerisindeki herkesin sayesinde rahat edeceğine, sevdiği ile yaşanacak hastalıklara ve diğer sorunlara birlikte göğüs gereceklerine ve aşk dolu olan kalplerinin bir ömür boyu sadece birbirleri için atacağına, dost ya da akrabalardan biri ile bir yola çıkılacağına, iş hayatında daha önce hayal edemediği kadar iyi bir kariyere sahip olacağına, sevdikleri ile bol muhabbette olacağına, hayatın tüm nimetlerinden de sonuna kadar faydalanmaya delalet etmektedir. Rüya sözlüğüne göre rüya sahibinin büyük bir çalışmanın başına geçileceğine, yaşam içerisinde yeni bir yol çizileceğine, alanında marka bir isim olacağına, mesleki olarak hakim, avukat veya polislik gibi önemli kamu görevlerinde bulunacağına, işlerinde bereketin ve verimin artacağına, mal mülk sahibi olup sıkıntılardan kurtuluşa erileceğine delalettir. Rüyada canının baklava çekmesi sağlığına, neşesine, ağız tadına kavuşacağına, sevdiği kişiler ile kazançlı bir işe gireceğine, mevcut koşulların daha da iyi hale geleceğine, kısa zaman içinde başarılı işlere girileceğine, bir değil, birden fazla evinin, arabasını ve toprağının olacağına, sevdikleri ile bir araya geleceğine, özlem gidereceğine ve çevresinin kalabalık olacağı günler yaşayacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri kitabına göre rüyayı görenin sağlığının uzun yıllar bozulmayacağına, yakın bir zaman içinde yeni ve daha başarılı işlere gireceğine, eğitim konusunda bazı başvurular yapılacağına ve hayati bir konuda karar verileceğine, işlerin kısa sürede çözüme kavuşacağına, aile büyüklerinden birinin ya da anne babanın vereceği destek sayesinde kötü giden her şeyin düzeleceğine, endişe duyulan bir konuda çok iyi bir duruma geçileceğine alamet eder.